Herkese selam arkadaşlar.
Herkese selam arkadaşlar.
Ben Tuna.
Ben Gizem.
Bugün yine sizlere çok farklı bir içerikle geldik. Birinden vazgeç oyunu oynuyoruz. Yani nasıl?
Yani 3 tane görsel olacak. 3 tanesinden birinden tamamen hayatımız boyunca vazgeçeceğiz.
Evet, yani hayatımızdan çıkartmak demek.
Evet, hayatımızdan çok zor bir karar.
Gerçekten o kadar çok şeyler var ki seçenekler.
<laughs>
Gizem'le öncesinde gördük aslında biz, baktık. Hazırlayan arkadaşlarımız hani baktık böyle. Şimdiden böyle hangisinden nasıl vazgeçeceğiz, şundan nasıl vazgeçeceğiz? Hiç bilmiyoruz.
Karar vermedik. Şimdi nasıl vereceğiz bakalım.
Evet, şimdi vereceğiz. <laughs> Nasıl?
<laughs> Hadi başlayalım, çok heyecanlı.
Ve ortak bir karar vereceğiz yani. Normalde o ayrı ben ayrı olması gerekiyor gibi ama biz dedik ki biz ortak karar verelim.
Zaten hayatımız ortak yani, o yüzden
Evet, o yüzden başlayalım. Bakar mısınız? Hamburger, pizza ve baklava.
baklava.
Hangisinden vazgeçersin?
<laughs> Benim için direkt bir tane vazgeçilecek var.
Yani şöyle, evet ben de tatlıyı çok aramadığım için, yani tatlıyı severim ama aramadığım için ben de baklavadan vazgeçebilirim ama
Baklava. Şöyle bir şey bir de hani şöbiyet mesela daha bir tatlı şeyi var. Ama hamburgerin yerine tutabilecek hamburger tarzı bir şey yok.
evet, aynen, aynen pizzanın da yerini tutabilecek bir şey yok. Ben de öyle düşündüm. Baklavayı eliyoruz.
Baklava. Bye bye.
<laughs> Bay bay.
<laughs> Çok zor.
YouTube mu, WhatsApp mı, Instagram mı?
Şöyle ki YouTube zaten bizim bir işimiz.
Evet.
<laughs> Asla vazgeçemeyiz.
İşimiz olmasaydı belki. Ama YouTube'dan da ben bir şeyler izlemeden duramıyorum arkadaşlar.
Evet, ben de uyurken açıyorum bir şeyler.
Gerçekten evet, sürekli shorts videosu kaydırıyorum, izliyorum. Instagram zaten köpeğiyiz biz biliyorsunuz ki.
Çok. <laughs> Ben
O yüzden WhatsApp'tan vazgeçerim.
evet. Instagram'dan da aynı şeyleri yapabiliriz.
Aynen, aynen Instagram'dan da arıyoruz.
Arayabiliyoruz, görüntülü konuşabiliyoruz mesela ama WhatsApp'tan bir şey izleyemiyoruz.
Evet, WhatsApp'ta da gruplar, Instagram'da da grubumuz var. Hani YouTube'da bu yok ama
Biz genelde zaten hep Instagram'dan konuşuruz. Bu saatte mi buluşalım, şöyle mi gelelim, böyle gelelim.
evet, o yüzden
Yani WhatsApp'ı karşılıyor.
doğru. Aynen, o yüzden WhatsApp sana bay bay aşko.
Bye bye.
<laughs> İşte şimdi dank etti mi?
<laughs> Bence de.
Etmedi aslında. Benim de kararım belli. Birinden vazgeç diyoruz yine. Kariyer mi? Aşk mı? Para mı?
Paranın köpeğiyiz. <laughs> Para hep bizimle kalsın.
Kariyerimiz de galiba yeni başlıyor.
<laughs> Yeni bir kariyer yolumuz var.
Ay bu şey aslında ya. Yani ay yok ya, ben aşktan vazgeçerim. Zaten param olduktan sonra aşkı ne yapayım? <laughs> Mottomuz bu ama yani. Sen peki?
Kariyer de bir insan için çok önemli bence ya.
Ay zaten kariyerin olmazsa paran olmaz. Ama hani aşksız da paran olabilir.
Düşünsene rezilsin, hiçbir kariyerin yok ama aşıksın, çok mutlusun, vıç vıçsın.
Aşıksa ay <laughs>
Gerek var mı? Kariyerle de bir insan kariyerle de bir yere gelebilir.
asla yok. Evet.
Kariyer de bir onu tatmin edebilir bence.
Bak para da kariyer getirir.
Tabii ki.
Kariyer de para getirir ama aşk kariyer getirmez.
Ne para getirir ne kariyer getirir.
Ama ya çok ünlü birine aşık olursan düşünsene, geldi sana çok ünlü birisi aşık oldu. Nasıl vazgeçeceksin?
<laughs> Yok ya.
<laughs> O da kariyeri getiriyor.
Yani kariyer, para, aşk arasında aşkı eleyebilirim.
Bence de aşkı eleyelim ya. Hiç gereği yok. Ay ya bizden uzak olsun, Allah'a yakın olsun. <laughs> Sinema, tiyatro ve müzik.
Müzikten asla vazgeçmem bu arada.
Ay evet ya. Yani sinemada çok gitmiyoruz ama en çok hangisine gittiğimizi sorarsanız sinemaya daha çok gitmişizdir.
Sinemaya gitmiyoruz.
Ama biz <laughs> Evim Sensin'e gittik, o kadar eski.
Biz en son neye gittik? <laughs> Zaten son bir daha da hiç gitmedi.
Sonrasında gitmedik mi? Benim filmime gittik.
<laughs>
<laughs> Sinemayı kapatmıştık.
Evet. Tek kişilik dev kadro.
O yüzden <laughs>
Başrol oyuncusu düşünsenize. Sinemada iki kişi izliyor. Birisi Tuna, birisi ben.
tiyatrodan bir zamanda tiyatroda yaptık bu arada Gizem'le birlikte.
Evet, nasıl bunu söyleyebiliyoruz? Tiyatro yapıp nasıl tiyatro, ne kadar işte kariyer diyoruz bir de.
Gerçekten. O yüzden gel kankacığım, radikal bir kararla sinemadan vazgeçiyoruz. Bence tiyatroda da oynayabiliriz. Film de aslında şey, bu sinema işte.
Belki sinemadan o teklif gelecek. Ne yapacaksın tiyatroyu?
Ama ya belki bir müzik grubu bizi müzik grubunda oynatacak.
<laughs>
Ay nasıl vazgeçelim?
Kankacığım sinema acaba sinema mı? Yoksa evde izlediğimiz mesela Thor'u izliyoruz ama evde.
Hayır ama bu da kariyer olarak herhalde ya da dinleme olarak mı?
Müzik dinlemek.
Ha evde film izlemek gibi.
Tiyatro oynamak.
O zaman böyle düşünsek tiyatro izlemeyiz evde.
Sinemaya giriyor mu? Ay evet, bence de tiyatro.
Evet, o yüzden tiyatro eledik hemen, bay bay tiyatro.
Bye bye.
<laughs> Aa, şimdi şöyle, tuz mu, acı mı yoksa ekşiden mi vazgeçeceğiz?
Tuzdan vazgeçmem.
Asla Allah'ım yarabbim lütfen bizi tuzla sınama Allah'ım, beni tuzla bak.
Senden vazgeçerim, tuzdan vazgeçmem. Amin. <laughs>
Şekersiz falan tamam, buraya koymamışız şekeri.
Evet.
Ama şekersiz mesela çay içebilirim, kahve, buna kendime alışırım ama tuzsuz yemek yiyemem Gizem ya.
Gerçekten tadı yok.
Mesela ekşiyi de severim çünkü ben bir salata delisiyim.
Ama ben de acıyı çok severim.
Evet işte.
Ya sabah kahvaltıda bile acıyla başlarım, acı yerim.
Evet, o yüzden yani bence acı ama bak şöyle. Sen ekşiyi de seviyorsun, salatayı seviyorsun, nar ekşisini öyle düşün.
Evet.
Tuzu da seviyoruz ama mesela sen ekşiyi hiç sevmiyorum diyemezsin. Ama ben acıyı çok sevmiyorum. Sadece çiğ köfteyle yiyebiliyorum.
Evet.
O yüzden bence acıyı biz eleyelim.
Çok üzücü. <laughs>
Evet ama bence acıyı eledik. Hoşça kal acı.
Hayır, gitme acı.
<laughs> Aa, Türk kahvesi mi? Americano mu? Latte mi?
Americano'yu çok severim. Özellikle çok acı, böyle kendime gelmek istediğimde içerim.
Ben de.
Türk kahvesi zaten sabah daha gözümü açmadan Türk kahvesi içerim.
Ama latte'yi de bir...
Latte'yi hiç içmedim herhalde ben. Sen çok seversin.
Evet.
Hep latte içer. Ya Türk kahvesi de içer.
Ama bak ne biliyor musun?
Americano çok içmezsin.
Şey olarak bakalım, koku olarak. Şimdi Americano'nun kokusu mis.
Mis kokusu. Evim keşke böyle koksa.
Evet ya, latte de böyle işte çok böyle vanilya vanilya kokuyor ya.
Süt kokuyor. Ben hiç sevmiyorum o yüzden.
Evet. Ama Türk kahvesini de ben bak pişmişken koklarım, bir de pişirmemişken <laughs> koklarım.
Vazgeçilmez. <laughs> Türk kahvesi vazgeçilmez.
İkisinin de kokusu farklı ya.
O yüzden latte'den.
Latte süt süt kokuyor. Değil mi?
Evet ya, latte'den vazgeçebilirim.
<laughs> Soğuttum bu arada, ben bir daha latte içmeyecekmiş.
<laughs> Hayır, ben latte aynı bardak yumurta gibi kokuyor lattelerim.
Evet gerçekten. Latte o zaman.
O yüzden latte'ye bye bye canım.
Bay bay canım.
Ay aslında şöyle bir şey de yapabilirdik. Hayatımızdaki böyle sevmediğimiz ya da sevdiğimiz insanları böyle sıralayıp da yapabilirdik.
<laughs> Herkesi çıkartırdık ama kimse kalmaz.
Herkes gitti ama çıkarttık hayatımızdan.
Ama şeyi şaşırdım, senin latte'yi bir anda elemene.
Ama ne yapabilirim? Ben Türk kahvesiyle Americano'yu yani üçünü sıralamaya koysam galiba Türk kahvesini birinci sıraya mı koyardım? Evet.
Evet.
Americano benim için ikinci sıradaydı.
İki.
Latte üçüncü sırada. Hep latte içsem de. <laughs> Evet.
İğrenç süt kokuyor ya.
Ha şöyle, ben dışarıda hiç Türk kahvesi içmem mesela.
Ben hiç sevmiyorum o yüzden.
Çünkü böyle bazen ekşi yapıyorlar, acı yapıyorlar ya.
Acı.
Asla, bir de ben şekerli içerim.
Acı.
Bir çay bardağına 4 küp şeker atarım. O kadar şekerli içerim kahveyi. Ama Americano'yu da işte kokusu için ya. Ben kokusu için içiyorum.
Kokusu çok güzel gerçekten.
O yüzden evet, çok eğlenceli bir video oldu.
<clears throat> Ama gerçekten çok eğlenceli bir videoydu.
Evet, gerçekten zordu ama ben çok eğlendim yani.
Zordu. Vazgeçişlerim oldu acıdan.
Ama mecburen geçmemiz gerekiyordu ya hani, yoksa nasıl biterdi bu video?
<laughs> Gerçekten. Tuzsuzluktan acısız ve tuzsuzluk.
<laughs> Ay tuzsuz, acısız yemek yiyebilirim ama galiba Allah'ım tuzsuz ya da ekşisiz.
Çok zor. Tuzsuz yemek. Büyük konuşmayalım. Ne konuşsak ertesi gün başımıza gelir.
Evet, mesela salatayı ekşisiz yiyemem ya da tuzsuz yiyemem ama acısız yiyebilirim.
<laughs> Evet. Evet.
Böyle düşünelim. Yani kişisel ya da sevdiğimizsel olarak bakmayalım.
Evet. <laughs>
<laughs> Videomuzun burada sonuna geldik arkadaşlar. Bitsin artık bence.
Evet.
Lütfen kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi lütfen ama lütfen unutmayın.
Yorum yapmayı, kaydetmeyi.
Hepinizi çok seviyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.